Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım şeyler netleşecek diye düşünüyorum. Bugünkü açılımımızın konusu beni kaybettiği için pişman mı, beni özlüyor mu? Buna bakacağız arkadaşlar. Evet, kafanızdaki bu soruyu netleştirmeye çalışacağız. Üç farklı objemiz var. Koyu pembe bir paketimiz var. Açık pembe bir paketimiz var. Açık pembe. Ve şöyle gri renkli bir paketimiz var. Bu üç paketten bir tanesini seçin arkadaşlar. Açılıma hemen başlayalım diyorum. Evet. Beni kaybettiği için pişman mı? Beni özlüyor mu? Evet. Bu nedir böyle? Beni kaybettiği için pişman mı? Beni özlüyor mu diyoruz. Evet, seçtiğinizi varsayıyorum ve ben şu pembe paketten başlamak istiyorum. Koyu pembe paketten başlamak istiyorum. Onu şuraya koydum. Beni kaybettiği için pişman mı? Beni özlüyor mu diyoruz arkadaşlar. Beni kaybettiği için pişman mı? Beni özlüyor mu? Pişman mısın? Değil misin? Beni kaybettiği için pişman mı? Beni özlüyor mu? Bakalım durum nedir, ne değildir bir görelim. Evet arkadaşlar. İlginç.
Evet. Şimdi şunun idrakına varmış. Onu seven, gerçekten seven birinin kaybını e, farkına varmış artık. Bir kayıp bitiş var. Şimdi bu kişi başlangıçta böyle bu ilişkiden ayrıldığına dair bir mutluluk yaşamış. Enteresan bir şekilde. Çünkü sanki böyle kendini bu ilişkideyken kurban gibi düşünüyormuş. Ve içinde kımıl kımıl eden böyle bir e, düşünce ya da bir rahatsızlık varmış arkadaşlar. Ve bu ilişkiden ayrıldıktan sonra, bu ilişki koptuktan sonra arkadaşlar bu kişi böyle sanki aa kendimi buldum gibi böyle bir havalara girmiş. Ama gerçekten kendini kurban gibi görüyormuş. Yani bir nasıl diyeyim, bir nehre kapılmış hani sürükleniyormuş gibi bir e, duygu, bir his içindeymiş. Böyle bir durumu varmış. Hani bunun e, tek sebebi de hani bu kişinin çok sadakatli olamamasından kaynaklanıyor olabilir. Fakat hani böyle kaşı gözü e, oynuyor türden, hani böyle her çiçekten bal alıyor türden bir insan olabilir bu kişi. E, ve bu e, ilişki onu sanki böyle sarmaşık gibi sarmış, onun tabiriyle tabii ki sarmaşık gibi sarmış ve sanki kıpırdayamaz hale getirmiş. Böyle bir durum varmış. İşte bunu coşkuyla falan kutlamış ama sonra a, aklı böyle başına ermiş bu kişinin. Ve e, gerçek aşkının e, gerçek aşkını kaybettiğinin de farkına varmış. Onu, onu da böyle bir aymış yani. İlk başta o böyle e, o şükür kavuş şey oldum, rahatladım bilmem ne falan, o şeyler, havalar bir anda geçmiş. Böyle ayakları suya ermiş. Ve e, bir müddet yalnız kalmış bu kişi. Hani o e, ne diyeyim, hani böyle çok sosyal ortamından biraz uzaklaşmış gibi. Biraz biraz soyutlamış kendini. Ee, dış dünyadan biraz soyutlamış. Arkadaş çevresinden biraz soyutlamış. O başta coşkulu coşkulu geçen o günler artık yerine biraz böyle e, nasıl diyeyim artık e, bir şeylerin böyle dank etmesi, bir şeylerin artık yüreğine oturması şekline gelmiş. Ama ama arkadaşlar bu gerçekten e, aklı başına gelecek. Yani bir şifalanma süreci yaşayacak. O yalnız kaldığı dönemde aklı başına gelecek ve ondan sonra zaten bir e, harekete geçme dönemi var. Ve e, bir şeye bir kart seçeceğim şuradan. Ya ilişki sırasında kendini böyle kapana e, kısılmış hissetmiş. Hani belki gerçekten hovarda bir insan değil ama o dönemde kendini öyle hissetmiş. Yani akıntıya kapılmış gibi hissetmiş. Kendini kurtarmak istemiş. Evet arkadaşlar. Bu kişi harekete geçecek ve bu ilişki için yani elinden geleni yapacak. Bunun için bir fırsat kolluyor. Bu fırsatı da yakalayacak kendisi ve gerçekten size istediğiniz, arzu ettiğiniz seviyede bir şekilde dönüş yapacak. Şimdi bütün açılımlarda bu şekilde olmayabilir ama bunda bu şekilde çıktı arkadaşlar. Evet, sizi kaybettiği için pişman mı? İlk başta değil. Hayır, ilk başta olmamış o ama sonra bayağı bir koymuş ona. Pişmanlık has safhaya ulaşmış. Ee, sizi özlüyor mu? Çok özlüyor. Aşık zaten size de işte e, bir belki bunalım geçirdi. Belki işte e, başka şeylerden etkilendi. İlişkiye vurdu bu etki. E, orasını bilemem ama şu anda e, durum böyle arkadaşlar. Güzel çıktı yani. Evet, koyu pembe renkli hediye paketimiz size güzel bir hediye getirdi diyorum. Ve şöyle gri bir paketimiz vardı. Bakalım bu ne getirecek sizlere diyorum. Evet. Beni kaybettiği için pişman mı, beni özlüyor mu diyoruz arkadaşlar. Beni kaybettiği için pişman mı, beni özlüyor mu? Evet. Beni kaybettiği için pişman mı, beni özlüyor mu? Beni kaybettiği için pişman mı? Beni özlüyor mu?
Bakalım kaybettiği için pişman mı, sizi özlüyor mu? Bir görelim bakalım. Oo, kendisi karanlıkta kalmış. Önünü göremiyor. Evet. Bakalım. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim size. Bu kişi e, sizi aldatmış. Bir başkasıyla aldatmış hem de. E, bununla ilgili bir takım yalanlar da söylemiş. Ondan sonra evin içine ateş düşmüş. Şimdi siz bu kişiyle uzun süreli bir beraberlik yaşamış olabilirsiniz. Ya da bir evlilik bağınız olabilir. Ama bu kişi sizi aldatmış, sizi kandırmış, size yalanlar söylemiş. Bunlar da ortaya çıkınca eve ateş düşmüş. Bir şeyleri tamamen mahvetmiş. Kendisi yapmış, etmiş, kendisi mahvetmiş. Ama kendini çok fazla savunmuş. Yani e, şu anda hani belki de di, di, diyebilirsiniz. Hayır o yüzden olmadı falan diyebilirsiniz ama yani zaten şüphelendiğiniz durumlar da var ama e, ondan olmadı diyebilirsiniz. Fakat o yüzden olmuş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu kişinin şu anki durumu çok vahim bir durumda. Kafası çok karışık, büyük bir bunalıma girmiş, önünü göremiyor, maddi anlamda da bir yıkıntı yaşamış, üzüntülü, yani gerçekten çok böyle kendi etmiş, kendi bulmuş. Gerçekten bu duruma da pişman olmuş, onu da söyleyeyim size. Şimdi bir yandan da diyor çok emek verdik diyor bu ilişkiye diyor, çok emek verdik diyor. Ben ama maalesef mahvettim diyor. Şimdi sizi özlüyor, arzuluyor.
E, ve kesinlikle seviyor diyebilirim arkadaşlar. Bu duruma pişman mı? Kesinlikle pişman. Özlüyor mu? Kesinlikle özlüyor arkadaşlar. Şimdi e, gerçekten e, belki bir anlık bir şeydi. Belki hani uzun zaman sürmüştü. Ama maalesef e, bir hata yapmış. Hata yaptığını da e, kabul etmemiş. Kesinlikle kabul etmemiş. Kesin sonuna kadar direnmiş zaten. Ama bu kişi gerçekten şimdi köpekler gibi pişman. Onu da söyleyeyim size. Peki bakalım. Şimdi bu kişi size gelmek yönünde kafasında bir düşünce var. Peki gelecek mi bakalım? Evet arkadaşlar, bu kişi geliyor size. Ama hani çok yakın bir zamanda gelmeyecek. Onu da söyleyeyim size. Hani bir iki ay, üç dört ay, yani birkaç ay içinde e, gelebilir. Maksimum dört ay diyeyim ben size. Birkaç ay içinde gelebilir. Ama bunun kolektif bir açılım olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bireysel bir açılım değildir. Herkese uymayabilir. Onu da özellikle belirtmek isterim. Eğer bu desteğiyle uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Fakat bu kişi yani köpekler gibi pişman ve size dönmek için her şeyi yapacak gibi. Çünkü çok özlemiş. Suçlu ama hani geldiğinde bunu sorsanız ona hayır öyle bir şey yok diyecek, <laughs> diyecek size. <laughs> Öyle bir şey. Yani bu sınavdan geçmek zorundaymışsınız. Kadersel bir süreç. Yapacak bir şeyiniz yok yani. Bir şekilde e, birisi birisini aldatacakmış. O sizi aldatmış arkadaşlar. Ama bunu kesinlikle kabul etmez, etmiyor, et, etmemiş. Fakat işte sizin içinizde bir takım şüpheler var tabii. Evet arkadaşlar. Şöyle gri paketimizin açılımı da bu şekildeydi. Bir de böyle bir pembe paketimiz var. Bakalım bize neler söyleyecek bu küçük pembe paketimiz diyorum. Evet. Beni kaybettiği için pişman mı? Beni özlüyor mu diyoruz arkadaşlar. Beni kaybettiği için pişman mı? Beni özlüyor mu? Beni kaybettiği için pişman mı? Beni özlüyor mu diyoruz.
Evet arkadaşlar. Bakalım pişman mı, özlüyor mu, ne durumda bir görelim bakalım. Ay ay ay, kalbi kırık arkadaşlar. Kendisinin kalbi kırık. Maşallah maşallah. Bu açılım da pek güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar size karşı büyük bir özlem var. Bir araya gelmek istiyor. Şimdi bu yanlış bir şeyler yapmış arkadaşlar. Ama bu hani aldatma falan filan değil. E, yanlış seçimler yapmış. Yani belki yatırımlarında problem yaşadı. Belki hani biri biriyle bir takıntı yaşadınız, yanlış tarafta durdu. Ama ya da ya da hani sizin yanınızda olamayacak kadar kalbi kırıktı. O da olabilir arkadaşlar. Hani bir şey olmuş. Bakalım. Ne olmuş ya? Evet, bir fırsat kaçmış. Parayla ilgili bir fırsat kaçmış.
Eylemlerde yeterince hızlı davranamamış kendisi. Evet, para, para, para arkadaşlar. Parayla ilgili bir fırsat maalesef elinden uçmuş gitmiş böyle. Ee, yanlış seçimler yaptığı için de kalbi kırılmış. Bu da maalesef yani üzülmüş, yıpranmış falan filan da bu da maalesef eve yansımış. Yani eve ya da size ya da ilişkinize yansımış diyebilirim arkadaşlar. Bu kişi aslına bakarsanız hani böyle e, teknolojiyle uğraşan ya da el işleriyle uğraşan, yani elini çok kullandığı bir takım meslek e, gruplarından bir tanesine sahip ve maalesef işte e, yaptığı yatırımlarda bir problem yaşamış. Bu da ilişkinize yansımış diyebilirim. Fakat e, bu kişi kendini şu anda gerçekten yorgun hissediyor ama, ama e, bu yorgunluğunu atacak. Şimdi aranızda gerçekten güzel bir sadakat ve güven olayı var ve e, iki taraf da bunu kabulleniyor ama e, şimdi hani bu o, aranızdaki bu o, anlaşmazlık, hani bu hani ay, ayyuka çıkan bir takım durumlar hani bir günde geçecek şeyler değil arkadaşlar. Çünkü gerçekten yüklü bir kayıp bu. Çünkü hani bayağı etkilemiş, iki tarafı da bayağı etkilemiş. Bir de şey anlaşılamamaktan biraz da hani dem vuruyor. Ben anlaşılamadım diyor. Onun bir üzüntüsü var. Ha pişman mı? Şimdi yani yaptığı yanlış seçimden dolayı pişman. Hani e, çünkü hani onun e, çok fazla e, ondan sonraki durumda çok fazla hani suçlanacak bir durumu yok. Hani e, belki hani siz alttan almadınız, belki üstüne üstüne gittiniz, belki bir takım suçlamalarda bulundunuz, belki o yüzden kalbini çok kırmış olabilirsiniz. Hani bu durumdan dolayı, ayrı kalmanızdan dolayı bir pişmanlık var, bir üzüntü var ama hani bu hani bir şeyleri e, sizi üzecek şekilde yapmış olmaktan değil. Hani bu şekilde olmuş olmasından dolayı bir üzgünlük var. Onu söyleyebilirim. Şimdi bu kişi e, bir fırsat kolluyor ve en kısa zamanda yola çıkacak, gelecek size bu kişi. Ama sanki böyle bir kadersel sürecinizde bir müddet daha ayrı kalmak var e, gibi görünüyor arkadaşlar. Şuraya da bir kart seçeceğim.
Bugün herhalde böyle çok uzun süreli e, ayrılık yaşamayanlar bu e, açılımları dinliyor ki. Çünkü dönüşler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bir buluşma var. Karşılıklı bir konuşma var. Bir araya gelme var. Bir karar alma var. E, çünkü yani bu kişi sizi seviyor. Seviyor. Ve e, sizi kaçırmak da istemiyor açıkçası. Çok da özlemiş, onu da söyleyeyim size. Ee, belki her gün de görüyorsunuz bunu, onu da söyleyeyim size. Hani e, size sarılmayı özlemiş, e, sizi özlemiş, e, sizinle birlikte geçir, geçirdiği zamanları özlemiş arkadaşlar. Ama bir e, bir araya geliş var diyorum. Evet. Pişman ama hani bir şey yapmadım ben diyor. Sadece şanssızlık diyor. E, ve yani bu o yaşadığınız olay aslında onun için bir travma olmuş. Onu da söyleyeyim size. Olmayacak şey diyor. Olmayacak şey. Evet, bir karı koca olaylı olabilir arkadaşlar burada. Ya bak gerçekten bakın yani travma yaşamış. E, para kaybı onu ona travma yaşatmış yani. Evet. Hatta başlangıçta sizden saklamış falan bunları yani. Bir müddet saklamış. İşler böyle sarpa sarınca ortaya çıkmış. Onu da söyleyeyim. Hmm. Evet. Barış sağlanacak arkadaşlar. Rahat olun. İçiniz rahat etsin. Bugünkü açılımlarımız çok güzel çıktı. Ne güzel. Vallahi. Hep böyle çıksa keşke. Evet. Arkadaşlar, açık pembe paketimizin açılımı da bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bugün de mi bahsetmeyeceğim acaba? Yani yarın mı bahsetsem bilemedim şimdi. Neyse. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden, her şeyden daha güzel olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.